Gelelim karaciğer hasarına. Çok farklı nedenler karaciğerde zehirlenmeye neden olabilir. Karaciğer hasarına neden olabilir. Hasar sonrası karaciğerde görülebilen, hepatositlerde görülebilen bir takım değişiklikler var. Genel karaciğer patolojisi olduğu için biraz bunlara değinmek istiyorum. Ne görülür? Dejenerasyon görülebilir hepatositlerde. Yine intraselüler bazı birikimler olabilir. Onlardan bahsedeceğiz. Yine karaciğerde, e, hepatositlerde nekroz ve apoptoz görülebilir. Özellikle toksik şiddetli hasarlarda karaciğerde E, nekroz görülürken, şöyle çizeyim, e, hatta geri alayım, heh, şöyle çizeyim, nekroz görülürken e, kronik hepatitler gibi daha uzun süren böyle e, kronik hastalıklarda apoptotik cisimleri görebiliyoruz. Karaciğerdeki e, hepatositlerin nekrotik, daha doğrusu apoptotik e, hepatositlere verilen özel bir isim var. Konşilman, Konşilman cisimciği ya da cisme deni. Konşilman cisimciği, tam doğru yazmış olalım. Konşilman cisimciği karaciğerdeki apoptotik hepatosite verilen isimdir. Aşağıdakilerden hangisi karaciğerdeki hepatotik, e, apoptotik hepatosite verilen ismi? Konşilman cisimciği. Yine rejenerasyon görülebilir. Rejenerasyonun en önemli göstergelerinden bir tanesi de karaciğerde, rejenere olmakta olan karaciğerde düktüler reaksiyon dediğimiz düktüler proliferasyon, safra duktuslarının sayıca küçük küçük artması dediğimiz olay, ondan da bahsedeceğiz. Yine karaciğerde inflamasyonlar çok önemli. Hepatot, hepatitlerde biz bu konudan bahsedeceğiz ve fibrozis görülebiliyor karaciğerdeki. Fibrozis görülmesi durumuna biliyorsunuz siroz ismini vereceğiz ilerleyen dönemde. Ne tür dejenerasyonlar görülebilir karaciğerde, hepatositlerde? E, derslerimizde de bahsetmiştik. Ee, özellikle hipoksiye bağlı hücrede görülen ilk değişiklik, fark edilebilen ilk değişiklik hücre şişmesi demiştik. Hücre şişmesi en çok hangi organda, hangi dokularda belirgin olarak görülebilir? Karaciğerde görülür. Karaciğerde, hepatositlerde hücre şişmesini çok net görebilirsiniz. Hipoksik hasarlarda, iskemilerde, karaciğerde, hepatositlerde şişme e, görülebilir. E, ilerle, bu tabii hafif bir e, bulgu, geri dönüşlü reversible bir bulgu. Ama bu bulgu daha ağır hasara bağlıysa ve daha ilerleyen dönemlerde e, sitoplazmada düzensizleşme şeklinde kendini gösterir ki buna özel bir isim veriyoruz. Balonlaşma dejenerasyonu ismi veriyoruz. Ballooning degeneration. Şurada bir daha var. Şöyle yazalım.
Ballooning degeneration, balonlaşma dejenerasyonu adını alıyor. Yani bildiğimiz hidropik dejenerasyonun karaciğerde görülen hali. Bakın burada normal hepatositleri göstermiş. Şu alanlar, şu alanlar bakın normal hepatositler, eozinofilik sitoplazmalı hepatosit kordonlarını görüyoruz. Burada daha soluk sitoplazmalı, daha geniş sitoplazmalı hepatositlerin varlığını e, herhalde fark edebiliyoruz. Bazıları binükleer gibi olmuş. Buradaki hepatositlerde de fark ettiğiniz üzere şöyle büyütebilir miyiz? Net olsun. Bakın sitoplazmalarında belirgin soluklaşma, e, hidropik dejenerasyon söz konusu, hidropik değişiklik söz konusu karaciğerde. Yine burada daha da ilerlemiş halini görüyoruz. Bakın sitoplazma neredeyse bir kenar, şey nükleus bir kenara doğru itilecek. Sitoplazma genişlemiş. Sınırlarını çiziyorum. Bakın kocaman veziküler hale gelmiş sitoplazma. E, tamamen hidropik bir dejenerasyon söz konusu. Bakın şurada kocaman bir sitoplazma görüyoruz hepatositte. Ne kadar büyümüş, soluklaşmış sitoplazmalı hepatositler e, neredeyse balon dejenerasyona doğru ilerlemiş. Burada da yine aynı şekilde balon dejenerasyon, hidropik dejenerasyon bulguları, soluk boyanan sitoplazmada sıvı birikimiyle karakterize değişiklik. Bazı maddeler birikebilir hepatosit sitoplazmasında. E, e tabi bal tutan parmak yalar diyoruz. Karaciğerde e, bu maddelerle sürekli e, çalıştığı için bazı problemlerde bu maddeler birikebiliyor. Ne birikebilir? Yağ birikebilir bakın. Karaciğerde yağ birikimine biz özel bir isim veriyoruz. Karaciğerde steatoz ismini veriyoruz. Karaciğerde yağlanma, hepatositlerde yağ birikimine steatoz diyoruz arkadaşlar. Yine safra birikebilir bakın. Safra tıkaçları görülebilir. Yine eser maddelerden, eser elementlerden demir birikebilir. Özellikle hemosideroz ve hemokromatozis hastalarında karaciğerde demir birikimi, ee, yine Wilson hastalarında karaciğerde bakır birikimi söz konusu olabiliyor. Şimdi gelelim steatoza. Karaciğerde steatoz geliştiği zaman e, yani yağ birikmesine steatoz diyoruz. Bunun iki tane paterni var. Bir mikroveziküler patern, bir makroveziküler patern. Hemen ikisinin arasındaki temel farkı söyleyeyim. Şu bir hepatosit sitoplazması, sınırlarını çizeyim membranını. Şöyle diyelim. Eğer sitoplazma içerisinde yağ birikimleri, steatotik birikimler küçük küçük böyle veziküller şeklinde ise adı üstünde buna mikroveziküler, mikroveziküler yağlanma diyoruz. Eğer sitoplazma içerisinde geniş alanlar halinde izleniyorsa ve nükleusu hemen hemen bir tarafa e, ittiyse Şöyle ona ortalayayım. Şöyle kocaman bir vezikül gibi olup da sanki nükleus hiç gözükmüyor. Bir kenara ittiyse de buna makroveziküler steatoz ismini veriyoruz. İkisinin arasındaki temel fark morfolojik fark. Ee, mikroveziküler steatozda ne dedik? Nükleus yer değiştirmez. Sitoplazmada küçük yağ vakuolleri meydana gelir. Bunun en önemli özel, en önemli görüldüğü yer Reye sendromudur. Hatırlarsınız Reye sendromunda birisi sormuştu sanıyorum, sınıfta bahsetmiştim. Reye sendromu yine gebeliğin akut yağlı karaciğerinde mikroveziküler görülür. E, tetrasiklinler valproik asitin yaptığı söyleniyor ama e, son çıkan kitaplarda e, kortikosteroidler ve metotreksattan bahsedilmiş, ilaçlara bağlı da mikroveziküler steatoz görülebiliyor. Makroveziküler steatoz e, gelişimi için daha fazla zamana ihtiyaç olduğundan e, daha böyle uzun dönemde metabolik hastalığı olanlarda, işte metabolik sendromu olanlarda, obez hastalarda, diyabetli hastalarda ve alkolik karaciğer hastalığında makroveziküler steatozda görülebiliyor. Alkolik karaciğer demişken alkolik karaciğerde unutmamız gereken Mallory cismi olduğu, ondan bahsedeceğiz ilerleyen dönemde metabolik karaciğer hastalıklarından bahsederken. Peki karaciğerde başka ne birikebilir? E, safra birikebilir. Safra çünkü karaciğer safra üretiyor, safra atıyor. Sonuçta e, bu üretimi yaptığı halde atamadığı durumlarda ya da bir kolestatik durumlarda e, karaciğer içerisinde safra birikimlerini görebilirsiniz. Buna tüysü dejenerasyon denen bir isim veriyorlar. Feathery degeneration ya da tüysü dejenerasyon. Tüysü dejenerasyonda karaciğerde biriken madde aşağıdakilerden hangisidir? Safradır, bilirubindir. Safra olarak e, aklınızda kalsın. Çok böyle tüysü olduğunu söyleyemeyeceğim görüntü olarak ama çok böyle büyüttüğünüz zaman küçük küçük sanki böyle tüy, e, şöyle küçük küçük e, fibriller fibriller tüy yapıları gibi görüldüğü için bunlara tüysü dejenerasyon diyorlar. Safra birikimlerini gösteriyor karaciğerde. Bakın burada birazcık daha net olmuş. Şurada bir safra tıkacı gibi görüyoruz. Hemen etrafındaki hepatositlerde de kahverengi küçük küçük safra pigment birikimlerini görebiliyoruz. Burada daha e, güzel gözüküyor. Veziküler bir alan. Hatta şurada hepatosit sitoplazmasında küçük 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 safra, zaten renk değişimi etraf dokuyla beraber e, mukayese ettiğinizde renk değişimi daha belirgin. Karaciğerde başka ne görülebilir? Diğer dokularda gördüğümüz bütün hücresel dejenerasyon paternleri, ölüm paternlerini görebilirsiniz. Nekroz görebilirsiniz, apoptoz görebilirsiniz. Ee, bir önemli özellik iskemik koagülasyon nekrozu, özellikle dolaşım bozukluklarında, karaciğerin dolaşım bozukluklarında ya da sistemik dolaşım bozukluklarında, D I C şok durumlarında, kalp yetmezliklerinde e, santral ven çevresinde izlendiğini unutmuyoruz arkadaşlar. Santral ven çevresi, yani biz buna ne diyoruz? Santral ven neydi? Lobülün merkeziydi.
Sentrilobüler. Sentrilobüler görüldüğünü unutmuyoruz. İskemik koagülasyon nekrozunun diğer e, ifadeyle e, asinüs olarak düşünürsek de bu zon üçe uyar. İskemik koagülasyon nekrozu hepatos, e, karaciğerde nerede görülür? Zon üçte görülür. Hangi bölgede? Sentrilobüler bölgede daha çok görülür. Neden? Çünkü o bölgeye de demiştik hepatik arterin dalı e, portal alandan başlayıp santral vene doğru e, akım var. Dolayısıyla oksijen nereden gelecek? Hepatik arterin dalından gelecek. Dolayısıyla en iyi e, oksijenlenen yer zon bir, en kötü oksijenlenen yer zon üç olacağı için karaciğerde de hatırlayın subendokardiyal alanlar oksijeni en az alan, alan alanlar oldukları için hemen hemen nekroz, iskemi, e, infarkt oralardan başlardı. Burada da oksijeni en az alan yer zon üç olduğu için e, iskemiye en müsait e, yer e, zon üçtür. Dolayısıyla iskemik koagülasyon nekrozunu zon üçte göreceğiz. Bu soru şöyle de sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi e, iskemiye en hassas bölgedir karaciğerde? Zon üç ya da onu vermezler belki sentrilobüler alan diyebilirler. Apoptoz görülür mü? Evet, apoptoz görülür. Konşilman cisimcikleri şeklinde demin de bahsettik. Apoptoz tek hücre nekrozları şeklinde görülebilir. Apoptozda hatırlayın ne oluyordu? Hücre şişmesi mi ön planda, büzüşmesi mi? Büzüşmesi ön plandaydı. E, hücre büzüşürken bir taraftan sitoplazma ne oluyor? Camsı eozinofilik hale geliyordu. Dolayısıyla bu görüntüye asidofilik cisimcik ismi de verilebiliyor. Aklınızda kalsın. Daha çok toksik ve immünolojik hasarlarda görülebiliyor. Bakın iskemik zonal nekrozun sınırlarını çiziyorum ben. Şöyle bir alanda hemorajik, geniş nekroz alanlarını görüyoruz. İskemik zonal nekroz. Yine iskemik zonal nekrozda burada viable hepatositleri görebiliyorsunuz. Viable, canlı, hala e, viabilitesini, hayatını sürdürebilen hepatositler buradayken şu alan olduğu gibi bakın nekroza gitmiş, yaygın infarkta gitmiş. Zonal iskemik nekroz. Bakın apoptotik cisim hemen gösterelim. Apoptotik cisim hepatositin böyle sitoplazma camsı soluk eozinofilik hale gelmiş. Nükleus bakın şurada viable sağlıklı bir hepatosit nükleusu var. Buradaki hepatosit nükleusu tamamen küçük küçük büzüşmüş. Birazdan fragmanlara ayrılacak, apoptotik cisimler şeklinde dağılacak.
Bakın burası da lizis olmuş bir hücreyi göstermişler. Bu da dead liver cell, ölü hepatositi asidofilik cisimcik olarak görüyoruz. Karaciğer parankiminde nekroz dediğimiz zaman bu konu çok derin bir konu, çok geniş bir konu. Özellikle hepatitlerde bahsedeceğiz. Ee, bizim karaciğerde değerlendirdiğimiz en önemli noktalardan bir tanesidir. Bize gelen biyopsilerde değerlendirilmemiz istenen en önemli noktalardan bir tanesidir nekroz. Özellikle nekroinflamatuar aktivite daha çok olarak istenir. Ne göreceğiz? Fokal nekroz, interface hepatit, konfluent nekroz, köprüleşen nekroz, submasif veya masif nekroz şeklinde karaciğerde birçok nekroz paterni var. Kısaca ben size bahsetmek istiyorum. E, fokal nekroz dediğimiz şu. Karaciğer parankimin içerisinde bir apoptotik bir cisimcik olabilir, komşunun cisimciği ya da başka bir şey olabilir. Böyle bir hadise olmuş. Bakın bu alan portal bir alan değil. Santral vende yok. Bu alan parankimin içerisinde bir alan ve bu alana bir sürü inflamatuar hücre gelmiş. Ortalama yedi sekiz inflamatuar hücre deriz ya da on hücre. Ee, burada daha da fazlası var. Bir alana inflamatuar hücreler toplanmış. Burada bir şey olmuş. Bunu ortadan kaldırmaya, buradaki hasarı ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Parankim içerisinde yedi sekiz ve on e, lenfositin bir araya gelerek oluşturmuş olduğu küçük inflamatuar grupları görürsek biz burada e, fokal nekroz diyoruz arkadaşlar. Fokal nekroz e, genellikle parankimde apoptotik cisimcikleri komşu veya yalnız başına küçük gruplar oluşturmuş lenfositlerin görülmesi. E, viral hepatitlerde oluşan doku hasarı ve immün yanıta bağlı olduğu e, bilgisini verebilirim. Tabii bu e, hepatitleri skorlarken kullandığımız kriterlerden bir tanesi bahsedeceğiz. Yine interface hepatit, demin de bahsettiğim piecemeal nekroz neydi? Portal alanın çevresinde limiting plate vardı. Portal alanda bir inflamasyon olup limiting plate'i aşarsa biz buna piecemeal nekroz diyoruz. Özellikle periportal lezyonları eşittir zone bir lezyonları ifade etmek için kullanıyoruz. Hepatosit e, apoptozunun göstergesi yine ee, ilerleyelim. Interface hepatit bu portal alanın çevresinde geniş zonlar halinde inflamasyon olması, özellikle zonal. Bu da tabii bizim kriterlerde skorlama yaptığımız zaman baktığımız kriterlerden bir tanesi. Burada sanıyorum köprüleşen, konfluent nekroz, birleşen nekroz. Bakın karaciğer parankiminde şu gördüğünüz küçük küçük siyah gördüğünüz şeyler inflamatuar hücreler. Parankim içerisinde yaygın alanlar halinde bakın. Daha güzel bir şeyle çizeyim.
Yeşille çizsek o da çok parlak değil. Sarıyla çizsek. Evet. Şöyle yaygın alanlar halinde nekrotik alanlar, inflamasyon, infiltrasyon meydana gelmiş ve bunlar böyle küçük küçük birleşme eğiliminde, devamlılık eğiliminde. Dolayısıyla bu devamlılık halini gördüğümüz zaman biz buna konfluent nekroz ismini veriyoruz. Özellikle de sentrlobüler alanlarda, zon üç alanlarda inflamasyonun baskın olarak görürsek konfluent nekrozdan bahsediyoruz. Köprüleşen nekroz, bu tamamen portal ve portal alanlar ya da portal ve santral alanlar arasında. Bakın şurada bir portal alan var. Şurada bir arter var. Şurada bir ven var. Bu muhtemelen santral ven. Şurada yine bir portal alan var anladığım kadarıyla. Bakın inflamasyon başlamış portal alandan santral vene doğru uzanmış. Santral venden tekrar başka bir portal alana doğru uzanmış. Böyle bir köprü oluşturmuş. Buna da biz bridging nekroz ya da köprüleşen nekroz ismini veriyoruz. Masif submasif nekrozlar genellikle çok şiddetli toksik hepatitlerde, çok şiddetli toksik hasarlarda görülür. Mantar enfeksiyon, mantar zehirlenmeleri gibi. Burada bakın submasif e, karaciğerin neredeyse çok büyük bir kısmını oluşturan, şöyle sınırlarını çiziyorum. Bakın nekroz gelişmiş. Neredeyse serpentin gibi bir morfolojisi var. Geniş alanlar halinde nekroz gelişmiş. Buna biz submasif nekroz diyoruz. Karaciğerin hemen çoğunlukla parankimal alanların tamamına yakın alanında bu görebiliyoruz ve dolayısıyla böyle bir şey oluştuğu zaman ne bekliyoruz? Karaciğerde fonksiyonel parankimal alanın azalmasını ve dolayısıyla e, karaciğer fonksiyonlarının e, gerilemesini göreceğiz. Ne göreceğiz? İşte protein sentezli, sentezliyorsa sentezleyemeyecek, işte e, pıhtılaşma faktörlerini sentezleyemeyecek, kanamaya eğilim olacak, albümin sentezleyemeyecek, ödem meydana gelecek. İşte e, bilirubini e, konjüge edemeyecek, sarılık belki meydana gelecek. Bunların hepsini bekleyeceğiz. Rejenerasyondan da biraz bahsedelim. Hücre ölümü ve doku rezeksiyonu e, gibi e, durumlarda hücre kayıplarının yerine gelmesi için e, dolayısıyla karaciğer parankiminin e, tekrar eski e, mutlu günlerine geri dönmesi hadisesini diyebilirim. Rejenerasyon özellikle hepatosit replikasyonu ile alakalı bir durum. E, bu çok anlaşılmış bir durum değil aslında. Karaciğer nasıl oluyor da alınan parçanın yokluğunu hissedebiliyor? Nasıl oluyor da bunlar fark edebiliyor? Ve hangi durumlarda hepatositler e, prolifer oluyor? Bunlar e, birazcık araştırmaya müsait konular. Ama şunu söyleyeyim, karaciğer bir şekilde e, kaybı hissediyor.
Ve karaciğer hücre hepatositlere growth faktörler vasıtasıyla bir proliferasyon sinyali gidiyor. Hepatositler biliyorsunuz labil hücre miydi, stabil hücre miydi? E, stabil hücreler, yani sürekli bölünen hücreler değil. Uzun ömürlü hücreler ama gerektiği zaman bölünme yetenekleri olan hücreler. Çeşitli growth faktörlerin uyarılarıyla, çeşitli stimülasyonlarla karaciğerler, karaciğer hücreleri, hepatositler replike olabiliyor. Replikasyonlarını uyarıyorlar ve eksik kısmı prolifere olarak yerine koyma yetenekleri var. Hangi e, özellikler, özellikle hepatositte prolifere olduğu zaman hangi e, morfolojiyi göreceğiz? Birincisi mitozları yüksek göreceğiz. E, ikincisi hepatosit bakın kordonlarının kalınlığının artması. Hepatosit kordonları bir ya da en fazla iki hücre demiştim. Kordon kalınlığının artması rejenerasyon göstergelerinden bir tanesi. Yine çift nükleuslu binükleer formlar görebilirsiniz. Ee, özellikle parankimal yapılarda e, organizasyonda bir takım bozukluklarla kendini belli edebilir rejenerasyon. Rejenerasyon için ne önemli demiştim. Bakın e, demin de bahsettim. Kök hücre görevini gören hücremiz hangisiydi? Hering kanallarında e, özellikle intralobüler safra duktüllerinde oval hücreler. Bakın oval hücreler. Hering kanallarındaki oval hücreler hepatositler ve safra kanalı için kök hücre görevini görür ve bu hücreler işin içine girdiyse bir reaksiyonumuz var. Duktüler reaksiyon. Yani portal alanlarda safra duktuslarına benzer multiple duktus yapılarının görülmesi. Bakın safra duktus proliferasyonunu görüyorsunuz buralarda. Şöyle bol miktarda şöyle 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 göstereyim. Şu alanlarda safra duktuslarında bir proliferasyon var. Bu demektir ki karaciğer rejenere olmaya çalışıyor demek. İnflamasyon karaciğerde zaten gördüğümüz bir şey, hepatitlerde gördüğümüz bir şey. Ama şunu da söyleyeyim, hepatitlerde de söyleyeceğim. Karaciğerde hepatit deyince aklınıza hemen viral hepatitler gelmesin. Toksik, e, metabolik birçok durumda e, karaciğerde met, e, inflamasyon görebilirsiniz. Ee, özellikle viral hepatitlerde karaciğerde antijen ekspres eden hepatositler ki hepatositlerin daha, daha çok birçok hücrenin özelliği aslında bir viral bir partikül aldıkları zaman onun bir kısmını koparıp hücre yüzeyine çıkartıyorlar ve e, o T hücreleri de onları tanıyordu, öldürüyordu hatırlarsanız. E, T N F reseptörleri üzerinden, e, interferon üzerinden onları bahsetmiştik. E, bunu e, o meydana getirdiği zaman hepatositler yine T hücreleri geliyor, hepatositi öldürüyorlar.
Ee, inflamasyon sadece portal bölgelerle sınırlı olabileceği gibi tüm parankime de yayılabiliyor dedik. Özellikle yaygın enfeksiyonlarda tüm parankimde de inflamasyon görebilirsiniz. İşte yabancı cisimler, bakın organizmalar, çeşitli ilaçlar, granülomatöz de olabilen çeşitli reaksiyonlar başlatabiliyorlar. Karaciğerde inflamasyonu görüyorsunuz. Bakın şurası karaciğer parankimi. Şöyle sınırlarını çizeyim. Şu alanda bir inflamasyon söz konusu. İnflamatuar hücreler gelmiş. Burada bir inflamatuar süreç var diyebiliriz. Karaciğer hastalıklarının belli klinik sendromları var. Bunların isimlerini söyleyip geçeceğim. Çünkü bunların hepsini ders olarak işleyeceğiz. Karaciğer yetmezliği. Karaciğer fonksiyonlarının kaybı çok ciddi bir durumdur. Karaciğer yetmezliğini özellikle e, siroz ve portal hipertansiyonla beraber son dönem olarak e, değerlendireceğiz, konuşacağız. Karaciğerde yaygın fibrozis gelişimiyle karakterize hastalığımız siroz, özellikle kronik hepatitler ve e, kronik viral hepatitler ve alkolik hepatitlerin son döneminde gelişen siroz önemli. Bunu bahsedeceğiz. E, yine sirozun neden olduğu bir durum karaciğerde e, karaciğer kan akımında bir direnç gelişimini ve karakterize portal hipertansiyon. Portal hipertansiyonun klinik bazı sonuçları var. Onlardan bahsedeceğiz. İşte özofagus varisleri, asit gelişimi, işte palmar eritem, spider anjiyom gibi e, bir takım sonuçlarından bahsedeceğiz. Ve kolestaz dediğimiz durum özellikle sarılık ve e, bilirubin metabolizmasında da ilerleyen e, dönemlerinde kolestazdan bahsedeceğiz. Kolestaz safra akımında tıkanıklık olması, safra akımının düzgün sağlanamaması nedeniyle bir takım e, hastada e, durumların görülmesi, işte sarılık gibi bir takım durumların görülmesiyle karakterize. E, bundan da sarılık konusunda bahsedeceğiz. Evet, şimdi karaciğere bir giriş yaptık. Genel olarak karaciğere e, hastalıklarında gördüğümüz genel bulgularımız bu şekilde. İlerleyen dönemde derslerimize devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin.